Seyirci var, o zaman hareket var. Tutup Gaziantep'e maç veriyorsunuz, o takımların Passolig'i yoksa o seyirciyi almıyorsunuz. Bazı kararları alırken her şeyi düşünün. Bu cümleden sonra bir sahaya dönelim. Fenerbahçe her şeyiyle doğru işler yaparak Galatasaray'ı yendi. doksan dakika boyunca Fenerbahçe Galatasaray'a istediğini yaptı. Çok akıllı oynadılar. Galatasaray'ın üstüne fazla gitmediler. Çünkü Galatasaray'ın üstüne gidersen senin arka tarafına çok iyi sarkar. O alanı Galatasaray'a bırakmadılar. Ligde oynanacak ikinci yarı maçlarında Fenerbahçe çok takımın başını yakar. Fenerbahçe akıllanmış, nokta transferler yapmaya başlamış. Samsun'dan alınan Musaba çabuk ve süratli adam. Yeni alınan Fransız orta saha Guendouzi çabuk adam. Zaten kadroda olan Kerem çabuk adam. Duran da öyle. Bu adamlar Türkiye Ligi'nde çok etkili olurlar. Bizim lig ağır oynanıyor. Süratli ve çabuk adamlar kilitleri çabuk açarlar. Fenerbahçe bunun meyvelerini toplar. Maçın dördüncü dakikasındaki penaltı pozisyonu bence net penaltı. Şunu diyebilirler, arkadaşından geldi. O kadar mesafede kolunu o kadar açamazsın. Bazıları kurtarmaya çalışacaktır ama benim yorumuma göre net penaltı. Aynı hakem yirminci dakikadaki el pozisyonunu veriyor. Nasıl olacak bu iş? Pozisyonlar aynı. Biri ceza sahası içinde olunca korku var, cesaret yok. Okan Buruk'un elinde maça çıkacak iyi bir kadro var. Ama kulübesinde çıkanı yerine girecek aynı kalitede oyuncular yok. Bunun sıkıntısını çekecek. Sakatlıklar, cezalar olacak. Bu maçın Galatasaray açısından aması yok. Çünkü Fenerbahçe her şeyiyle hem kenar yönetimi hem de sistemiyle galibiyeti hak etmiştir. Okan kardeşim, Osimhen'in sırtına binip hiçbir organizasyon yapmazsan sonuç bu olur. Taşın birini çekersen duvar yıkılır. Bir duvar bir taşa bağlı olmamalı.